Niye bağırıp bağırıp duruyorsun? Ne oldu yine?
Baksana durmuyor ya. Hiçbir şekilde durmuyor.
Ya Katerina çocuk bu yani, durmaz mantıken. Sonuç olarak dostlarım küçük bebek. Şimdi biz buna dur desek anlamaz yani. Gecenin de kaçında Katerina? Niye bu kadar enerjisi var bu çocuğun? Sabah mı uyudu?
Ya bak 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 3 saattir böyle 3 saattir.
Allah! Allah Allah ya. Oğlum sen biraz sakin olsana oğlum. Bak saat gecenin 3'ünde baba anne uyuyamıyor. Hala da sen niye bu kadar... Oo bak bak bir de saldırıyor Katerina. Bu iyice vahşi oldu. Nereden öğrendi bunları bilmiyorum ya.
Ne yapacağız şimdi biz?
Yani bilmiyorum gecenin üçünde ne yapılır? Hayatımda çocukta bakmadım. Bizim bu çocuğun enerjisini attırmamız lazım Katerina. Şu an çocuğun enerjisi var ve atamıyor. Bak oradan oraya sıçrıyor. Sen bu çocuğu sabah uyutursan, tamam mı? Sabah uyursa bu çocuk gece uyumaz. Kedi gibi yani. Kediler de öyle ya. Bak geliyor bak bak hareketlere bak. Görüyoruz mu dostlarım? Yani bu bizim gerçekten çocuk hiç normal değil yani. Hiç normal değil. Tamam şöyle yapalım Katerina. Oğlum dur oralara gitme oğlum, bak düşeceksin. Çıkma oralara. Ya hiç anlamıyor laftan. Katerina ben bunu biraz dışarıya çıkartayım, tamam mı? Biraz koşturtayım bunu falan, enerjisini atsın, belki öyle uyur.
Tamam mantıklı. Dur dur bekle.
Oğlum o topları bırak bak, kafana mafana düşer. Kafan kadar zaten o toplar senin, küçücüksün. Bak gel oğlum, bak sana ne vereyim ben, ne vereyim senin dikkatini çekebileceğim ne var benim? Dur bakayım, yemek memek bir şey var mı Katerina ha? Bak gel oğlum buraya bak, mutfak. Yapma oğlum bak, öyle nimete basılmaz oğlum, ne yapıyorsun? O ne Katerina?
Al bak bunu içinde işte yiyecek şeyleri var bizimkinin.
Ha.
Acıkırsa verirsin.
Tamam oğlum bak gel dışarı çıkıyoruz bak. Bak gel bak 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 camdan gel. Bak atla gel bakalım, bakalım atlayabilecek mi?
Ya o oradan çıkmayı öğretme. Oğlum oradan değil, oradan değil, oradan değil.
Katerina ama gel gel.
Kapıdan.
Oğlum gel tamam. Gel oğlum bir şey olmaz gel.
Hayır, hayır. Ya
Abba adamım benim ya. Tamam Katerina ben biraz gezdireyim geliyorum. Bu arada yeni bir videoya hoş geldiniz dostlarım. Bugün oğluşumla gecenin içinde dışarıda takılmaca videosu. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız biz ekranda çıkıyor. Bak oğlum gel biraz. Ha, koş oğlum biraz koş. Koş oğlum. Ha, Cemre de buradaymış. Bunu görme oğlum. Buraya bakma oğlum. Buraya bakma. Cemre nereye bakıyorsun?
O kim? Bir dakika, o çocuk kim?
O çocuk mu kim? Bu çocuk şey ya. Neyse gel gel boş ver tamam. Cemre'ciğim sen artık uyusana, gecenin üçünde niye orada oturuyorsun? Oğlum gel buraya oğlum, bırak onu. Oğlum hadi vur vur. Git ona vur bir tane vur. Hah aferin ah adamım benim, yürü be. Cemre'ciğim kusura bakma, birazcık agresif ve hiperaktif bir çocuk yani. Kusura bakma tamam mı? Hadi sen de git yat uyu.
Ya bu çocuğa birazcık öğretsene nasıl davranması gerektiğini.
Yo öğretmeyeceğim, senden mi öğrenecek? Hayret bir şey ya. Yürü gidelim oğlum yürü. Boralo 2'de harika bir video yayında. Ben Alevcan ve Katerina 24 saat boyunca TikTok çektik. Ve TikTok'ları en çok izlenen kişi büyük ödülün kazananı oldu. Bu efsane videoyu kaçırmamak için şu anda çıkan kartlara tıklayıp videoyu izleyebilirsin. Yürü gel biz seninle koşturalım bak. Gel oğlum buradan bak gel. Böyle güzel güzel koşturalım dostlarım, gece uyku uyuyabilelim. Yani uyku uyuyamıyoruz. Bizim çocuk iyice avcı oldu yani. Böyle herkesi kılıçla vuruyor. Biraz değişik bir zıplaya zıplaya yürüyor. Daha dün de oldu bu çocuk, şimdi zıplaya zıplaya yürüyor. Ben anlamadım. Bak gel oğlum biraz dışarıya çıkalım seninle. Hiç daha çocuk dostlarım buraları görmedi yani. Buraları ona göstermedim. Bak burada hayırsız Chris abinin şeyi var, deposu var. Ha, tavuklara gidiyor. Tavuklardan bile küçük dostlarım. Benim oğlan tavuklardan bile küçük boyu. Şuraya bakın ya. Oğlum bak bunlar tavuk, tamam mı? Tavuk eti yeniyor bunlar. Yani bunlara evet aynen oha! Oğlum sen daha bu yaşta dostlarım avcı olmaya başladı. Bu 5 sene sonra kim bilir nasıl bir efsane avcısı olur bence. Yorumlara yazın. Bak gel bu tavuğu da öldür bakayım. Gel bu tavuğu da öldür. Bak bu da burada, bak bunu da öldür. Ama böyle havalı bir vuruş yap. Koş koş koş.
Oh, bana vurdun oğlum, tavuğa vuracaksın, bana değil. Ben tavuk muyum? Hah, bak bir de buna vur. Bak gel oğlum, bak burada da var bir tane, buna da vur. Buna da vur. Aferin oğlum. Aferin adamım benim. İşte böyle mükemmel ya. Mükemmel. Şimdi bak buradaki tavuğa vur. Bunu da öldür. Bak. Ne lan? Lan bunun burada ne işi var? Niye hala bu burada? Ya biz bundan kurtulamayacak mıyız dostlarım bu? Hades buraya gel. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Aldım aldım. Oğlum yürü yürü gidelim, yürü gidelim. Bunun burada ne işi var dostlarım? Biz bunlardan kurtulamayacak mıyız ya? Her gün yeni bir efsanenin buraya gelmesi zorunda mı yani? Niye böyle oluyor ben anlamıyorum. Bu Hades dostlarım, bu yasaklı eşya üreten efsane bu. Ve biz bunu yenememiştik. Yüce Usta bana bunu yenme görevi vermişti. Önceki bölümde izleyenler bilir ama ben bunu yenememiştim. Hem de bayağı zordu yani. Ve yanımda Kevin, Chris, Dave olmasına rağmen yenememiştim. İçeriye gir. Catalina! Catalina neredesin? Catalina!
Buradayım, buradayım. Ne oldu?
Al oğlan al Catalina, oğlan al, al. Heh, aldın mı? Catalina ben gidiyorum, tamam mı? Çocuğu sakla bir yere. Hatta bir yerde saklanın yani. Ben silahlarımı falan da alayım.
Ne oluyor?
Catalina şey, Hades diye bir efsane vardı ya, yasaklı eşya üreten. Onu yenememiştik, hatta Yüce Usta bana bu görevi vermişti. Dışarıda şu anda yine gecenin üçünde bizi izliyor.
Evet. Ne?
Sen eve gir, tamam mı? Eve gir. Ben bakacağım. Bakınacağım, tamam hadi.
Tamam tamam, dikkat et.
Hala orada mı acaba? Tamam. Sıkıntı yok dostlarım. Hiperoksinlerim var. Resetleme kılıcım var ki onda pek işe yaramıyordu. Yani daha önce resetleme kılıcını Hades'te kullandık. Hiperoksini de kullandık. Pek de bir şey yapamadık yani. O yüzden de bunların işe yaraması pek olası mı bilmiyorum. Tamam. Direktman yanına gidip onunla konuşmaya çalışsam. Yani madem şu an onu Orada mı? Kaybolmuş. Niye izliyor ki bizi acaba? Hani hem bize saldırmıyor hem de bizi izliyor farkındaysanız. Yani saldıracaksa gelip saldırır zaten. Köydeyiz, duruyoruz. Ama gelmiyor ve saldırmıyor da ve sadece bizi izliyor uzaktan. Demek ki bir şey mi istiyor acaba? Bilmiyorum ki. Gitmiş. Belki yakınlarda bir yerdedir. Yani buralardadır. Bakın burası da kar olmuş, görüyor musunuz? Bu kar niye oluyor? Çünkü bu Hades bir fırtına yaratabiliyor. Ekranda görüyorsunuz, böyle değişik bir fırtına yaratıyor ve kar oluşuyor. Demek ki burada fırtına yaratmış ve yok olmuş, bilmiyorum. Yine de bu gece uyku uyumayacağım. Köyde güzel bir şekilde güvenlik önlemlerini arttırmamız gerekiyor. Her yere kamera takacağım ve bu gece uyumayacağım. Babaya da haber vereceğim. Niye kayboldu ki bu adam ya? Belki de bir akıl oyunu oynamaya çalışıyor şu an dostlarım. Aa, Chris geldi. Chris de içeride miydi?
Ne oldu Boralo? Bir sorun mu var?
Yok yok, bir sorun yok. Sen takıl yani, hiçbir sorun yok Chris. Öyle etrafa bakıyordum ben.
Artık dost olduğumuzu sanıyordum. Belli ki bir sorun var.
Yo bir sorun yok dediğim gibi yani, bir sorun olsa söylerim zaten. Birini gördüm de o etrafa bakıyordum, ben hallederim, problem değil.
Bunu halledebilirim.
Neyi halledebilirsin? Hallederim derken bir dakika, botlardan hareket yapıyor. Yani Chris'in yardım etmesini isterim ama Chris olmadan da çözerim bu işi. Aa, botlarını gönderdi. Botları niye gönderdin ki? Anlamadım. Bir dakika, gerçekten şu an buna gerek yok. Kasırga orada Chris kasırga var. Chris tamam orada, gel. Hala bana yardım etmek istiyor musun? Sana soruyorum. Hala bana yardım etmek istiyor musun?
Artık birlikte yaşıyoruz Boralo, tabii ki de.
Gel Chris, tamam. Önce bununla konuşmaya çalışacağım dostlarım. Eğer konuşamazsam, eğer hiçbir şekilde bir şey diyemezsem, anlaşamazsak da artık bu adamı bugün yok etmeliyiz. Çünkü bize bayağı büyük bir tehlike oluşturuyor. Şu an kasırganın içinde görebiliyorum. Tamam, biz saldırmayacağız dostlarım. Biz saldırmayacağız. Eğer bize saldırırsa biz de saldırabiliriz. Ama biraz tehlikeli bir adam, bunu biliyorsunuz. Bu adam hiçbir şey çalışmıyor. Yani Resetting Sword çalışmadı. Benim kontrolümü bozabiliyor. Hiperoksin'i öldüremedik yani. Mis tokatladı, ismi de Hades bunun. Tamam, ne kasırgaymış.
Chris dur. Chris bekle dur. Önce konuşacaktık. Chris sakın dur, hayır. Hayır Chris, ne yaptın Chris? Dostlarım Chris oku yedi. Kaç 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 kaç, bir dakika, benim buna mantıklı bir şekilde yaklaşmam lazım. Bu sefer onu öldüreceğim dostlarım ama Chris de niye üzerine koşuyor adamın? Direktman ya, oku yedi ve garip bir şey oldu Chris, gördüm orada. Dur bakayım, orada mı? Orada, tamam. Hiperoksinleri içeceğim. Bir tane içeceğim öncelikle. Bir tane içeceğim. Eğer onunla bir şey başa çıkamazsam, saldıramazsam da 3 tanesini birden içeceğim hiperoksinlerin. O zaman daha da güçleniyorum. Tamam, iç şunu. İç şunu, iç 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 iç. Hadi hızlı ol, hızlı ol. Hiç gelmeden içmen lazım. İç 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 iç. Tamam, içtim. İçtim, bakayım gözlerim oldu mu? Tamam, oldu. Hemen bütün hiperoksinlerimi harcamak istemiyorum. Bunları Resetting Sword'la saldıracağım. Bak oradan bir de bana bakıyor. Bıktım artık senden, bıktım. Artık ne yapacaksan bana da yap. Bak Chris'i değişik bir şey yaptı. Kutu gibi yaptı dostlarım Chris'i. Yayı sıkıp da. Sürekli bu yaya farklı özellikler ekleyebiliyor. Buraya gel. Vurdum vurdum. Ne oldu? Tipe bak. Sıkma sakın, dur. Aa, ok yetiştiremiyor dostlarım, ok yetiştiremiyor. Küçücük kaldı Resetting Sword'da vurduğum anda. Demek ki bu küçükmüş. Resetting Sword'u bilmiyorsanız bu dostlarım, bu silah çok özel bir silah. Ve sizi eski haline geri döndürebiliyor. Bir daha vurdum. Yok mu oldu? Yok ettim. Vallahi yok ettim. E bu kadar kolay mıydı bunu yenmek yani? Hiç sanmıyorum dostlarım. Önce Resetting Sword'da bir kere vurdum. Minicik şu kadarcık kaldı. Hatta yayı bile yetiştiremiyordu. İkinciye vurdum, yok oldu. Chris gel buraya. Sana da bir vurayım. Düzeldi.
O kimdi öyle?
Dur dur, tamam dur. Tamam, sakin ol, sakin ol. Hades diye bir efsane dedim ya oğlum işte sana. Değişik bir adam. Bobby buna ticaret falan yapıyor. Yasaklı Minecraft eşyaları üretiyormuş. Ve şu anda bizim peşimizi bırakmıyor. Tamam gel Chris. Galiba sorun çözüldü dostlarım. Gece gece bir ufak bir aksiyon geçirdik ama herhalde daha artık buraya gelemez. Bilmiyorum yani. Tamam. Şu anda galiba tehlike bitti Chris. O yüzden sen gidebilirsin. Teşekkür ederim bana yardım ettiğin. Lan Bobby.
Az önce ne yaptın sen?
Ne mi yaptım? Oğlum nasıl ne mi yaptım? Görmüyor musun daha demin ne olduğunu? Hades evden dışarıdan bizi izliyordu, köyün dışından. Ben de gittim onu yok ettim işte. Senin bu Hades'le ne bağın var bilmiyorum yani. Sürekli bana bunun yüzünden kızıyorsun ama adam bizi daha demin yok etmeye çalışıyordu. Chris'i kutu gibi yaptı. Chris gitmiş. Yani o yüzden de köyümüzü korumaya çalışıyorum abi. Ne yaptın sen diye bana sakın bir daha öyle tepki gösterme.
Onu yok ettiğini mi sanıyorsun? Kuralı çiğnedin.
Nasıl ne yok edebileceğimi mi sanıyorum? Ne yapsaydım? Ne yapsaydım yani? O bana ok sıksın ben de beklese miydim? Adamla konuşmaya çalışırken Chris gitti ona saldırdı. Ne yapsaydım baba yani, ne yapsaydım? Onu anlamıyorum. Oğlum nereye gidiyorsun? Buraya gelsene. Kız gibi trip atmaya ne yaptım ben? Bizi korumak dışında başka ne yaptım? Sana söylüyorum abi. Konuşsana. Hayır bir de bana kuralı çiğnedin diyorsun bobby. Ne yapsaydım tam olarak? Adam bize saldırsın ben de onu izlese miydim? Yani ne yapmam gerekiyor? Savunma mekanizması bu. Ayrıca bu...
Eğer ona bu eşyayı verirsen peşimizi bırakır, bu çok değerli bir parça.
Bu ne? Ne bu bobby? Ne atıyorsun bana? Ne bu oğlum?
Uzay gözlemleme taşı.
Nasıl yani? Hiçbir şey anlamadım. Bu adam peşimizde mi? Bunun yüzünden peşimizde. Sen ne karıştırıyorsun baba? Benim hiçbir şeyden haberim yok. Uzay gözlemleme taşı diye bir şey attı dostlarım ve bu adam herhalde bunun peşinde. Bilmiyorum ki. Bak bana oturup düzgün bir şekilde anlat, tamam mı? Bu adam kim? Ne istiyor? Sen bu adamla ne ticareti yaptın? Bu elindeki yaydan adamda da var. Bu adam ne yapmaya çalışıyor? Bizden bir şey mi istiyor? Şu anda burası sıkıntı bir yer yani. Burada bizim çocuklarımız falan yaşıyor, anladın mı? Ve bu adamın buraya gelmemesi gerekiyor bobby. Bu işi çözmemiz gerekiyor.
Du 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 du. Du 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 yerim seni ya. Ama bak burada duruyorsun, dışarı falan çıkmaya da çalışmıyorsun, tamam mı? Uslu uslu dur burada anneciğim, tamam? Oh yerim seni, hadi. Ben babaya bakıp geleceğim. Kim bilir ne yapıyor şimdi. Acele acele getirdi çocuğu, bıraktı gitti zaten. Bora buralarda mısın? Bora.
Catalina bak bana bir. Bir şey diyeceğim.
Ne oldu gece gece? Ne oldu Cemile yine?
Bak sizin çatıda bir şey var. Ona bak bir istersen.
Çatıda mı? Bak benimle dalga geçme, tamam mı? Gece gece hiç seninle uğraşamam Cemile. Yani bırak git beni hadi, tamam mı? Hadi.
Hayır hayır bak ciddiyim. Beyaz bir şey gördüm orada. Bence kontrol et.
Ya bir şey olmadığına eminim bak Cemile. Seninle uğraşamam, tamam?
Dur bekle bekle bekle, dur dur dur, buraya bak. Bunu istemiyor musun? Bekle. Al. İstediğin şey buymuş işte. Bırak peşimizi artık. Al şunu, kurtulalım.
Ne oluyor Bora, ne oldu?
Bir şey olmadı Catalina, dur sakin ol. Ah, al bunu. Bırak peşimizi.
Bu nereden çıktı şimdi?
Ben daha demin bunu yok etmiştim. Catalina ortaya yine çıktı. Bobby de bana bir eşya verdi. Bu eşyayı verirsen gider dedi. Ben de vereyim dedim.
Dur bizimki nerede?
Oğlum neredesin? Oğlum!
Minik. Nereye gittin?
Dur belki odasındadır. Ah tamam, buradaymış Catalina. Korktum bir anda. Ah.
Çok seviyor bak bu kılıçları. Oğlum ama ben sana usludur demedim mi?
Dinlemez ki Catalina, anlamıyor.
Artık buraya uğramaz, bundan kurtulduk. Yüce Usta, senin burada ne işin var?
Catalina ben çıkıyorum hayatım. Bugün biraz işim var, tamam mı? Ya beni bekleme yani sen.
Tamam.
Geç gelirim diye tahmin ediyorum ama erken de gelme ihtimalim var. Dur bizim oğlana bakayım. Oğlanım canımın içi yavrum. Catalina. Hayır. Nereye gitti? Nereye gitti? Catalina çocuk yok. Bars yok Catalina, Bars yok. Catalina. Dışarıda mı? Bars. Oğlum. Nerede? Cemile. Cemile. Cemile sana diyorum baksana. Cemile. Bars'ı gördün mü benim oğlanı? Bulamıyorum. Evde yok. Nerede? Gördün mü?
Hayır görmedim.
Koko. Koko. Buraya bak Koko. Koko. Benim oğlanı gördün mü oğlum?
Ne patron, kimi gördün mü?
Benim oğlanı gördün mü diyorum, benim oğlanı evde yok. Nereye gitti? Belki burada falan görmüşsündür.
Yok patron, görmedim. Bars mı kayboldu? Allah!
Vallahi kayboldu galiba, bilmiyorum. Bars! Oğlum neredesin? Bars oğlum neredesin? Bars!
Oğlum neredesin ya?
Ah ya var ya Catalina, bizim gibi ebeveyn olmaz olsun ya. Bir tane çocuğa bakamadık yani. Evde tutamadık şunu ya. Ben bu tarafa bakacağım. Bars! Bars burada mısın?
Bars.
Sesime gel oğlum, sesime gel bak. Babanın sesine gel, tamam mı yavrum bak. Lütfen yalvarıyorum, babanın sesine gel Bars.
Ya Bars lütfen cevap ver.
Bars. Oğlum canımın içi bak, sana tahta kılıç vereceğim. Hatta taş kılıç vereceğim, yemin ediyorum. Gel buraya lütfen. Catalina ben çok kötü oldum.
Patron! Patron!
Arayın bunda bulursun.
Ver Koko, ver. Ver. Bu şey dedektörü değil mi? Oyuncu dedektörü.
Evet.
Mantıklı. Sen diğer tarafa bak Catalina, ben buraya bakacağım.
Tamam tamam.
Dur, ötüyor. Ötmüyor, yok ötmüyor.
Oğlum burada mısın? Bu tarafta mısın?
Ah Koko, ah Koko, ağzıma tüküreyim, ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım ya? Bir tane çocuğa sahip çıkamadım ya. Bir tane çocuğa sahip çıkamadım ya.
Bars bak lütfen cevap ver bak. Çok korkuyorum şu an. Kim? Oha! Nasıl ya?
Bars. Oh! Koko karşıya bak.
Lan ne oldu? Kocaman olmuş bu patron. Büyüme hormonu mu kullandı acaba?
Sus Koko sus. Bars! Oğlum ne oldu sana? Catalina ne olmuş bizim oğlana?
Bilmiyorum, gördüğümde böyleydi.
Oğlum sen nereden geldin? Ne yaptın sen? Zogi niye küçük? Sen niye büyüksün? Ne oluyor sana şu anda? Ben hiçbir şey anlamadım. Kafayı yiyeceğim. Oğlum ne oldu? Nereden geldin sen? Konuşamaz ki bu. Konuşabiliyor mu ya da büyümüş Catalina.
Bir şey diyeceğim, niye bu kadar uzadın? Sen çok mu uyudun bu gece?
Bir şey gösteriyor. Bir şey mi var orada oğlum ha? Ha gidelim bakalım.
Ya. Sen şöyle yap Catalina, bir dakika. Önce gitmeden önce ben bir resetleme kılıcını çıkartayım. Oğlanı eski boyutuna döndüreyim. Bu hali çok olmaz yani. Bir anda bu kadar büyümesi normal değil.
Doğru bir dene. Eski haline dönsün gidelim bakalım ama.
Tamam bekle dur. Bir resetleme kılıcıyla vurayım. Gel oğlum buraya. Gel oğlum bak, eski haline dönmen lazım. Bars oğlum kaçmasana. Oğlum gelsene.
Oğlum kaçma.
Oğlum niye böyle yapıyorsun? Allah Allah. Bars bak beni sinirlendiriyor. Eşek kadar oldun zaten oğlum, buraya gel. Eski haline döndüreceğim seni. Allah Allah bak Bars, sinirlenmeye başlıyorum. Heh oldu. İyi misin oğlum? Aha bak sesler çıkartıyor Catalina, bebek oldu.
Oh, tamam tamam gel aşkım gel.
Tatlı oldu bence böyle.
Tamam Catalina. Sen Bars'ı eve götür, yanına ayrılma tamam mı? Ben Bars'ın bana işaret ettiği yere gideceğim, bakacağım. Belki orada bir şey vardır.
Dikkat et. O gitti ki.
Gitti valla. Neyse bize dönelim Catalina.
Bakalım burada ne varmış. Bars tam olarak burayı işaret etti. Onu büyüten şey burada olmalı. Aa, o ne lan? Bir dakika, bunlar o beyaz adama çok benziyor. Niye tekerlek sandalyedeler? Ne oluyor oğlum? Şşş, buraya bakın. Nesiniz lan siz böyle? Gel bakayım, gel. Gel gel. Öldü. Diğerleri de geliyor. Sayıları çok fazla bunların. Dur ağaca çıkacağım. Tamam çıktım. Tamam. Gel gel. Hepiniz gelin bakayım. Siz mi büyüttünüz lan Bars'ı ha? Siz mi büyüttünüz? Alın alın alın. Ölüyorlar ölüyorlar ölüyorlar. Tamam kolayca öldürebilirim bunları silahımla. Sen de öldün. Hadi.
Hadi hadi hadi. Aa, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Neyse. O zaman iş başa düştü. Ay geldi. Gelme dur. Dur. Be aa! Aa! Bars! Dur bekle oğlum. Çekil oradan Bars, çekil. Oha Bars, ne yapıyorsun? Dur oğlum. Baba oğul savaşalım gel. Ben de bunlar. Tamam mı? Aferin oğlum benim. Aferin. Baban gibi olacaksın Bars. İleride sen de benim gibi efsane avcısı olacaksın oğlum. Sen de benim gibi olacaksın. Seni kendim gibi yetiştireceğim. Ama burada bu ne? Bunlar, bunu çözmemiz gerekiyor. Oh!
Hayır, çekil onun oradan. Çekil. Oğluma hiçbir şey yapamazsın. Çekil diyorum. Git. Öldü. İyi misiniz? Bars. Bora iyi misin? Bora ses versene.
İyiyiz iyiyiz hayatım, bir şeyimiz yok. İyiyiz. Bars oğlum gel. Gel oğlum gel. Heh. Catalina oğlum bir efsane avcısı.
Evet ama bak çok tehlikeli işler.
Değil Catalina, değil. Bars, ben. Bu hareketleri görüyor musun? Bak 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 bak, hareketleri görüyor musun? Biz en iyi efsane avcıları olacağız Catalina. Bizden daha iyisi asla olmayacak. Ben ve oğlum. Biz en iyisi olacağız. Gel buraya bakalım. Bizden daha iyi kimse olamayacak Catalina. Oğluma çok güveniyorum. Kendime de çok güveniyorum. Ama neyse, fazla gaza gelmeyelim.
Evet.
Bugün yorucu bir gün oldu. Hadi yürü gidelim.